Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de bu güzel patikle geldim. Yeni doğan patiğimiz 0-6 aya kadar olur. Bebeğinizin ayağını ölçün arkadaşlar, ona göre zincir çekin. Ben bunu öylesine ördüm. Çok kolay bir patiğimiz. Tığ işi. Birlikte yapalım arkadaşlar diğer eşini de. Şimdi patiğimize başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi zincir çekelim arkadaşlar. 65 tane zincir çektim ben bu patiğimize. 0-6 aya kadar olur. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Çekip gelelim arkadaşlar 65 tane zincir. 65 zincirimizi çektim arkadaşlar. Bebeğinizin ayağını ölçün. Böyle zincirinizi ikiye katlayın. Zinciri de ölçün. Ona göre zincirimizi çekelim. Ben bu patiğimizi 65 zincir çektim. Şimdi buna değil yanındakine sık iğne. Bu tabanı alt kısmı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde sık iğnemizi zincirimizin sonuna kadar yapalım, gelelim. Sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Son zincirimizi yapmadım. Birlikte yapalım. Bir tane zincir çekelim, dönelim. Buraya değil. Buraya değil, ikinciye. Tekrar bu sıramızı da tekrar sık iğne yapalım.
Bu sıramızı da sıra sonuna kadar sık iğne yapalım, gelelim. Sıra sonuna kadar yaptım arkadaşlar. İkinci sıramızı da sık iğnenin. Son buradaki yerimize de bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane zincir. Buraya değil ikinciye tekrar. Bu sıramızı da böylece sık iğnemizi yapıp gelelim arkadaşlar. Üçüncü sıramızı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi zincir çektiğimiz yere de bir tane yapalım. Buraya yapmazsak azalır arkadaşlar. Yapınca dümdüz çıkıyor. Bir zincir. Buraya değil ikinciye. Bu dördüncü sıramızın dördüncü sık iğnesi. Bu şekilde dördüncü sıramızı da tamamlayalım arkadaşlar. Böylece yapalım, gelelim. Dördüncü sıramızı da yaptık arkadaşlar, bakın. Şimdi son zincirimize de batalım. Bir tane zincir, tekrar dönüş yapalım. Bir ikinciden, buradan değil buradan. Bu da beşinci sıramız arkadaşlar. Bu sıramızı da yapalım, gelelim. Beşinci sıramız da bitti arkadaşlar. Şimdi zincirimize batalım tekrar. Bir tane zincir çekelim, dönelim. Buraya değil, buraya değil, buraya batalım. Bu sık iğnemizde son sıra arkadaşlar. Patiğimizin büyüklüğüne göre bu patiğimize 6 sıra sık iğne yeterli olduğu için ben bu kadar yaptım. Büyük patik yapacaksak sık iğne sırasını çoğaltalım. Şimdi 6. ve son sıramızın sık iğnesini yapalım, gelelim.
6. sıramızı da bitirdik arkadaşlar. Böyle bir görüntülü olacak. Şimdi son zincirimize de batalım. Modelimizi bırakmaya başlayalım. 1, 2, 3 zincir çekelim. Buraya değil gene. Buraya batarsak çoğalır modelimiz. 1, 2, 3. arkadaşlar bak. Bu zaten iptal. 1, 2, 3. zincirimize batalım. Bir tane ikili trabzan, bir mil başı. 1, bir tane daha mil başı. 2, bir geriye battım. Bu şekilde çıkalım. Mil başı. Şimdi bu daha önce batmıştık. 1, 2. İkinci. Bakın. Bu az önce battığımız, trabzan yaptığımız bir tane boşluk kalacak burada. İkili trabzan yaptım, bir tane mil başı. Şimdi geri tarafa batalım. Geride boşluk bıraktığımız yere 1, 1, 2, 3, 4, 5 tane tığımızın üzerinde ipimiz olsun. Hepsini birlikte çekelim. Mil başı 1, 2, İkili trabzan, mil başı, bir önceki gözeneğimize 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimiz olsun. Hepsini birlikte çekelim. Bir ikinci ilmeğimize ikili trabzan, bir tane mil başı, geriye 1, 3, 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmeğim ve hepsini birlikte çekelim. Mil başı 1, 2, 1, 2, İkinciye ikili trabzan, mil başı, bir geriye 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeğimiz, hepsini birlikte çekelim. Modelimiz bu şekilde. 1, 2. Bu biraz önce trabzan yaptığımız 1, 2, ikili trabzan, mil başı, 1, 2, 3 ilmeğimiz oldu. 4 ve 5. Hepsini birlikte çekelim. Mil başı, 1, 2 ilmek atlayalım.
Mil başı 1 2 3 4 5 5 tane ilmeğimiz olacak. Mil başı 1 2 ikili trabzan, mil başı bir geri tarafa 1 2 3 2 de burada vardı 5. Mil başı 1 2 ikili trabzan, mil başı 1 2 3 4 5 5 tane ilmeğimizi birlikte çekelim. Bu sıramız bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidelim. Bu sıramız bu şekilde oldu arkadaşlar. Son motifimizi de yapalım. Şimdi burada bir tane trabzanımız olacak. İlk başta olduğu gibi burada da var bir tane, bir tane de sonunda var. Bir tane zincir çekelim. Bu ilki değil arkadaşlar. İkinciye bir daha yapalım. Sık iğne yapalım. Buna değil, ikinciye. Bu ters sıramızda da hepsi sık iğne olacak. Bu sıramızı bu şekilde yapalım, gelelim. Sıra sonuna kadar yaptık arkadaşlar. Şimdi sık iğnemizi yaptım. 1 3 tane, 1 2 3 tane zincir katından geçtim. 1 2 3 zincir, mil başı 1 2 üçüncüden 1 2 üçüncü. Tekrar modelimizin tekrarını yapıyoruz. 1 2 İkinci sık iğnemizden batıyoruz. Bir geridekine bir, iki kere bütün ilmekleri birlikte çıkarıyoruz. Bir tane trabzan, geri tarafına 1, 2, 3, hepsini birlikte çekiyoruz. Bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Bu sıramızda yapıp gelelim böylece. Son modelimize geldik burada arkadaşlar. Gene aynı. İkili trabzan, geri tarafa batalım. 1, 2, 3 ilmeğimiz oldu. 4, 5. Hepsini birlikte çekelim. Şimdi burada zincirimize batıp bir tane trabzanımızı yapalım. Bir tane zincirimizi çekelim. Bir ikinciye, bir ikinciye sık iğne yapıyoruz bu ters tarafında. Bütün ilmeklere batıp sık iğnemizi yapalım. Bu sırayı da böyle yapıp gelelim. İkinci sıramızda bitti arkadaşlar modelimizin. Şimdi üçüncü sıramıza da geldi sıra. 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3. gözeneğimizden girelim. İkili trabzan, sonra bir sonra önceki 1, 2, 3. Hepsini birlikte alalım. 1, 2. Bu şekilde aynı modelimizi tekrarlayalım. Bu sıramızda da 1, 2. Çok kolay bir modelimiz hem de patiğimiz arkadaşlar. Büyük insanlara da büyüklere de böyle bir modelle yapılabilir. Çok güzel bir modelimiz. Bu şekilde bu sıramızı da yapalım. Gelelim bu sıramıza bu şekilde. Bu sıramızı da ördük arkadaşlar. Bakın. Yelek de olur, her şey olur bu modelimizde. Şimdi son modelimizi koyalım. Burada bir tane trabzan yapıyorduk en sona.
Bir tane zincir. Şimdi bu bir tane atlıyoruz. İkinciden sık iğne, ters tarafında sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Yapalım sık iğnemizi. Bu şekilde sık iğnemizi yapalım. Sıra sonunda görüşelim. Evet, yaptık arkadaşlar. Şimdi burasını yapalım. Burada bir işlem yapıyoruz. Şimdi bir ikinciye batalım. 22 tane sık iğne yapalım arkadaşlar. Normal 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 katından geçti. 14 15 16 17 18 19 20 21 ve 22 tane sık iğne yaptım buraya. Normal sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. Şimdi bir tane atlayalım, bir tane atlayalım, ikinciye bir tane sık iğne. Bundan da 5 tane yapalım, 10 tane yapalım arkadaşlar. Şimdi birini atlayalım, bir tane, bir tane atlayalım, 2, bir tane atlayalım, 3, bir tane atlayalım, 4, bir tane atlayalım, 5, bir tane atlayalım, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi buraya da 22 tane kalıyor. 1 2 3. Bu sıra sonuna kadar yapalım, gelelim. Bitti arkadaşlar o sıramız. Ters sıramıza geldik. Bakın böyle bir dönmesi gerekiyor patiğimiz. Şimdi bir tane zincir çektim. Bu ilkinden örmüyorum.
Sadece bütün ilmeklerimize sık iğne yapalım arkadaşlar. Bütün ilmeklerimize hiç eksiltme yapmadan buradaki yerimize de sık iğne yapalım. Hiç eksiltme yapmadan bu ortamıza da sık iğne yapıyoruz. Ters tarafında hiç eksiltme yapmıyoruz. Her ilmeğimize birer tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayalım. Düz tarafına geldik arkadaşlar. Şimdi tekrar burayı az önce kestiğimiz yere kadar, ön kısma kadar sık iğnemizi yapalım. Buraya kadar, buraya kadar sık iğnemizi yapalım, gelelim. Gene 22 tane sık iğne yaptım arkadaşlar burası. 22 tane sık iğne bu sağ taraf. Şimdi gene aynı 5 tane kesme yapıyoruz. Bir tane atlıyorum. Bir tane atlıyorum. Bir ikinciye sık iğne yapıyorum. 1. Bir tane atlıyorum. İkinciye sık iğne 2. Bir tane atlıyorum. 1 3. Bir tane atlıyorum. Bir tane atlıyorum. 4. Bir tane atlıyorum ve 5. 5 tane böyle buraya sık iğne yaptım. Şimdi kalan ilmeklerimizin hepsini atlama yapmadan sık iğne yapalım. Bütün hepsini bitirelim, gelelim. Bu şeklini alacak patiğimiz arkadaşlar, bakın. Şimdi ters tarafında da bir tane atlıyoruz. Bir tane atlıyoruz. İkinciye ilk sıramızda bu şekilde.
Bu kestiğimiz yerde de bütün sık iğnelerimizi hiç kesme, artırma yapmadan sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bu sıra sonuna kadar sık iğne yapalım, gelelim. Patiğimiz oldu arkadaşlar. Ben iki sırada fazladan ördüm sık iğnemizi. Siz bu şekilde de bırakabilirsiniz isterseniz. Şimdi iki sırada fazladan ördüğüm yeri de yapalım birlikte. Hiç artırma, eksiltme yapmadan bu sıramızı da bu şekilde gidiyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde dümdüz sık iğnemizi yapıyoruz, eksiltme yapmadan. Geldim sıra sonuna kadar arkadaşlar. Bir de tersinden gidelim. Patiğimizi bitirelim. Bu sıramızı da bu şekilde örelim. Böyle örelim. Burada görüşelim tekrar. Patiğimiz bitti arkadaşlar. Şimdi dikme aşamasını yapalım birlikte. Biraz uzun keselim ipimizi. Düğüm yapalım oraya. Ters tarafını çevirelim.
Modeller birbirine denk gelecek şekilde yumuşak bir dikişle dikelim arkadaşlar. Buraya gelene kadar dikelim arkadaşlar. Bu ön kısma gelene kadar bu şekilde dikelim. Bu ön kısmı arkadaşlar artırdığımız yere geldik şimdi. Pardon, kestiğimiz yere geldik. Burada patiğimizi bu şekilde ipimizi geçirelim. Bu şekilde sonra bunu çekelim. Burayı büzüştürelim arkadaşlar. Kesme yaptığımız yere gelince burayı bu şekilde kapatalım. Patiğimiz bitti arkadaşlar. Ben inci ile süsledim bu patiğimizi. Siz de ne ile süslemek isterseniz süsleyin arkadaşlar. Size de kolay gelsin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.